Kısa süreli ayrılığın ardından barışma kararı alan Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç, önceki gün Sarıyer'de objektiflere takıldı. Milyonluk aracıyla sevgilisi Demet Özdemir'i almaya gelen Koç, gazetecilerin sorularını yanıtladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Gazetecilerle sohbet eden Oğuzhan Koç, biz çok mutluyuz. Allah herkesi mutlu mesut etsin, ifadelerini kullandı. Koç, muhabirlerin, damat gibi giyinmişsiniz, çıkışı sonrası, nasıl gerekiyorsa öyle giyindim, cevabını verdi. Koç, sevgilisi Demet Özdemir'e evlilik teklifinde bulunduğunu, Özdemir'in de bu teklifi kabul ettiğini açıkladı. O sırada araya giren Demet Özdemir, bütün sürprizi bozdunuz, diyerek gazetecilere takıldı. Özdemir ile Koç'un yaz ayında evleneceği konuşuluyor. Aşk Taktikleri adlı filmle gündemde olan Demet Özdemir şu sıralar şarkıcı Oğuzhan Koç ile aşk yaşıyor. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.